Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, bir sen de yap videosunda beraberiz arkadaşlar.
Beraberiz. Sen de yap, ben yapmayayım Özlem, sen yap.
Hayır Fatih, biz zaten yapacağız.
Ben
Arkadaşlar da bizimle beraber yapabilir diye söylüyoruz.
yaparsam kim daha yapacak onu anlamadım ben.
Şimdi bizim amacımız farklı. Ben ve Fatih iki tane stres topu yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizin hepsi burada, şimdi göstereceğiz, anlatacağız.
Stres topu. Özlem ablanız çok stresliymiş.
Siz de yapabilirsiniz. Evet, bu karantina günlerinde evde kal Türkiye dediklerinde stres topuna çok ihtiyacımız var arkadaşlar.
<laughs> Beğenmeyi unutmayalım videomuzu arkadaşlar.
Haydi başlayalım Fatih.
Başlayalım.
Şimdi
Şimdi ben de senin, yani ben de izleyenler gibiyim. Yani nasıl yapacağımı bilmiyorum.
oldu oldu. Sen nasıl yapacağını nasıl bilmiyorsun. 100.000 kere yaptık biz seninle.
Sen tarif edeceksin, ben yapacağım. Sen de yap da ben şu anda izleyiciler gibiyim yani.
Fatih, arkadaşlarımız bak 1,
Kaç kaşık? Kaç kaşık?
2, nişasta arkadaşlar bu arada illa slime gibi yapmanıza gerek yok.
Bu ne Özlem?
Sadece nişasta, su ile de bu aynı stres topunu yapabilirsiniz. Nişasta, su, tıraş köpüğü pardon.
Özlem şu an stres attım ben nişastayı atarak. Yeter, ne yaptın?
Bak bolca nişasta, şimdi su.
Aa, batırdım ben buraları.
Batırdın Fatih, batırdın. Sen niye benim aynısını yapıyorsun?
Sen benim neden challenge mi yapıyoruz biz?
Hayır, bolca nişasta.
Hayır değil mi?
Evet, challenge yapıyoruz. Nasıl hayır? Evet.
Tövbe estağfurullah, ne challenge Özlem?
Arkadaşlar bakın, dediğim gibi boraksınız vesaire yoksa nişasta, tıraş köpüğü, hafif su ve tutkalla da aynı deneyi diyorum yani deneyle kafayı bozdum.
Hafif hafif su olmasa olmaz mı?
Olur ama birazcık zor olur.
Özlem peki bir şey soracağım. Bir şey daha soracağım.
Efendim sor.
Bu arada ben tutkalı açmaya çalışıyorum ama nasıl bantlanmış bilmiyorum.
Sor Fatih, sor.
Şimdi ben tutkalı döktüm.
Tamam.
Tıraş köpüğünü dökmesem. Mesela diyelim ki evde tıraş köpüğü yok.
Ama şunu verir misin? Olur, nişasta su da yeter yani.
Su, peki su da yoksa evde?
Su da yoksa yapmayın Fatih. Su da yoksa kimse yapmasın, yeter.
<laughs>
Arkadaşlar nişastayla su işte. Nasıl su yok evde?
Evet, ben yeşil yapacağım bunu. Yeşil.
Her türlü olur. Amaç yumuşak bir kıvam elde etmek. Hamur gibi bir şey yapmak arkadaşlar aslında.
Peki boya yoksa evde?
Boya yoksa yine olur. Balon renkli.
Değil mi? Balon renkli olabilir.
Balon yoksa de Fatih, şimdi çıldırayım burada.
Hayır, bunu nereden bulacak?
Balon yoksa yapmayın.
Bunu nereden bulacak arkadaşlarımız?
Marketlerde var. Gidin 2 kilo domates alın. <laughs> Amcadan pire isteyin, marketçi amcanızdan.
Domatesler veriyorlar mı bunu?
Bilmiyorum, şaka bir yana da vardır marketlerde falan ya bence. Her yerde var file yani. Hani bir eşyaların içinde falan bulunabilir, çıkabilir bir yerlerden bence file.
Bakın ben tersten yaptım.
Bak kıvamı görüyor musun? Bak böyle nasıl diyeyim size?
Krema gibi yoğun.
Muhallebi gibi.
Evet, muhallebi gibi, krema gibi. Bakın şöyle yoğun ama çok güzel bir kıvam arkadaşlar. Şimdi boraks suyumu alabilir miyim Fatih? Nerede?
Benimki daha güzel oldu, ben sana söyleyeyim.
Fatih bir boraks su verir misin?
Özlem boyanı bir kat.
2.
Niye mor yapıyorsun şimdi? Bak moru seviyorlar diye mor yapıyorsun.
Çünkü benim... Hayır bak neden yapıyorum biliyor musun? Benim çünkü şeyim balonum mavi.
Al bu rengi, tamam.
Mavi yalnız.
Mavi değil.
Balonum pembe ya, o yüzden.
Gözün mavide mi kaldı yoksa?
Fatih bu boyalar boş. Sen bilerek mi bunları getirdin?
<laughs> Ya al bu mavi al. Harika bir mavi bakın.
Mavi değil ya, pembenin içine ne mavisi? Ben pembenin içine pembe yapmaya çalışıyorum ki rengim bozulmasın.
Ne alakası var şimdi Özlem?
Balonumdan net gözüksün istiyorum.
Tamam, şu boraks suyu bir getireyim be.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir tane daha boya aldım ben. Mor. Mürdüm. Daha doğrusu mürdüm.
Mürdüm Özlem, mürdüm.
Aa, böğürtlenmiş bu, mürdüm değil, böğürtlen.
Şu renkleri bir şey yapalım yani. Bir karıştırmayalım lütfen.
Of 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 arkadaşlar.
Gözükmüyor ki.
Nasıl gözükmüyor?
Gözükmüyor. Şöyle yandan yap Özlem.
Bak şöyle yapalım bence.
O zaman ben de şöyle yapayım. Olmaz mı?
Evet, çok mantıklı.
Arkadaşlar kimin rengi güzel? Bir lütfen, ama tabii moru seçersiniz siz, biliyorum.
Arkadaşlar moru değil de en güzel stres topunu seçeceksiniz. Kim daha iyi şov yaparsa o kazanacak Fatih.
O şov diyorsan şov benden sorulur.
Şov diyorsan benim işim diyecektin herhalde ama yanlış söyledin çünkü şov benim işim.
Evet, benim işim. Şov benim işim Özlem. Hadi şu slime'ları yapalım, daha çok işimiz var Özlem.
Arkadaşlar tamam, hadi slime'larımızı slime oldurup gelelim.
<laughs> Ya şu slime'a bir bakın.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Arkadaşlar nişastayla yapınca bu slime'ları zaten inanılmaz güzel oluyor kıvamları.
Yani Özlem bulaştırma lütfen benimkine.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten müthiş oldu ya.
Ya slime'ım kopmuyor, böyle bir şey olabilir mi?
Şuna bak. Benim de öyle kopmuyor. Çünkü nişasta var işte Fatih. Nişastayı sadece hamur gibi de yapabilirler dediğim gibi.
Bakın.
Şimdi arkadaşlar bizim elimizde şu anda şunlardan var.
Hop. Evet.
Siz isterseniz bu iş için bardak da kullanabilirsiniz. Bir makası alabilir miyim Fatih?
Ben bardağı koydum bile Özlem.
Saçmalama. Makası alabilir miyim? Öyle yapma.
Niye Özlem?
Ya öyle stres topu mu olur? Bir makası verir misin?
Tıkıştırdım şu anda Özlem.
Bakın arkadaşlar, normal balonunuz varsa zaten direkt yapabilirsiniz. Ama şu balonlar daha mantıklı olabilir. Çünkü nasıl anlatayım? Bu gergin bir balon. Daha kalın bir balon arkadaşlar.
Buyur makas.
Teşekkür ederim Fatih'ciğim.
Kaçıncı boğumdan keseceğiz Özlem?
Şuradan ben uygun buldum Fatih'ciğim.
Orası kaçıncı boğum oluyor?
İkinci boğum.
İkinci boğum. Ben de
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci boğumu şöyle tutuyorum.
ikinci boğumdan kestim.
Ve şu bardağın içerisine şu... Bir dakika, olmadı.
Ana ben olayı yanlış anlamışım.
Sen biraz değil fazlaca yanlış anladın.
Ben burada kırdın.
Allah gitti. <laughs>
Bardağı kırdın.
Ya yayın kazası, sağlam bir şey verir misin bana?
Sağlamdı gayet de ama çok fazla güç uyguladın yani.
Hayır lütfen düzgün bardak getirir misin? Kanıma <laughs> Evet arkadaşlar, normal su bardağı cam.
Kırmazsın değil mi Özlem?
Vallahi kırılırsa artık Paşa Bahçe ile davalık oluruz herhalde. Yani bir tane balonun gücüyle kırılacaksa bardakta yani daha da bir şey demiyorum.
Bir tane balonun gücüyle değil de senin uyguladığın orantısız güç.
Bak gördün mü?
Wow.
Şimdi arkadaşlar ben buna biraz daha nişasta eklesem mi Fatih ya? Bilemiyorum yani gerçekten.
Yani bilemiyorum ama
Şimdi şu slime'ı şu balonun içine doldurmamız lazım arkadaşlar. Şuraya.
yardım et. Özlem.
Efendim.
Yardım yok mu?
Yok Fatih.
Vallahi ben yapamadım. Özlem sen nasıl yapıyorsun?
O da senin problemin. Bardağı aşağı doğru çek.
Kırdın, bardak kırdın.
Ne oldu ya? Dur beni korkutma. Böyle slime'ı ite ite sokacağız arkadaşlar balona.
Tamam.
Yani bu benim uydurma yöntemim. Bilmiyorum başkaları nasıl yapıyor ama.
Şimdi Özlem ablanızın uydurma yöntemine kaldıysak işimiz zor.
Bir dakika ya. Şurada balonlarım kaldı.
Evet. Evet, Özlem ablanız hepsini bir arada yerleştirmeye çalışıyor ama ben nasıl yapıyorum?
Evet arkadaşlar, şimdi ben bu işi şöyle yapmam lazım. Şu balonu çıkarmam lazım. Çok kötü şeyler olabilir şu an Fatih. Hazır mısın?
Özlem olmadı ki, girmedi benim balonun içine.
1, 2, 3.
Yanlış yaptık biz, ben sana söyleyeyim. Ben kendi yöntemimle yapacağım. Parmağıma taktım. Parmakla yapacağım ben.
Nasıl olacakmış o iş parmakla?
Ben de anlamadım ama vallahi ben beceremedim. Özlem sen hep... Aa, patladı.
Hayır, patlamadı. Evet arkadaşlar, elle itmeye devam <laughs> ediyorum.
Ki güzel olacak. Ama fırtıyor bu.
Fırtacak zaten amaç o. Bak doldurdum arkadaşlar. Şunu görüyor musun?
Merhaba. Anam gidiyor.
Doldur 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 doldur.
Özlem fırtıyor ama.
Birbirimize o zaman yardım edelim. İki kişilik yapalım bak.
Hayır. Yardım etmem ben.
Bak ben becerdim. Tamam o zaman sen öyle kalırsın. Ben yaptım.
Ben
Ay. Arkadaşlar size göstereceğim diye bir dakika. Videoyu durduralım da çünkü göstereceğim diye dolduramıyorum ama orada uzaktan.
<laughs> dışarı çıkıyor değil mi Özlem?
Uzakta kalıyorum.
Bak bak. Benim mantığımla gördün mü? Arkadaşlar.
Arkadaşlar balonun uzun kesilmişiyle yaptık bu işi. Şöyle şu balonu kestik.
Evet. Şimdi ama bir şey diyeceğim.
İçine soktuk. Bunda bir sıkıntı yok.
Bir dakika. Bir dakika. Özlem'in balon doldurmak için beraber uğraştık. Ama ben yöntem buldum. Bakın balonun tersini çevirdim. Slime'ı buradan topluyorum. Bakın şimdi. Bu kimsede yok arkadaşlar. Kimsede yok. Bende olacak sadece. Slime'ı tuttum. Evet, başarabilirsem eğer.
Başaramadı.
Slime'ı şöyle benim slime'ım çok fazla ama.
Benim de fazlaydı.
Evet, bakın şimdi bakın. Nasıl ama mantık?
Çok mantıksız.
Evet, tek başıma yapabildim mi Özlem? Yapabildim.
Ben de bunu tek başıma yapabilirim ki. Az önce çok kısa kestiğimiz için hata yaptık aslında bence.
Evet. Özlem yardım eder misin?
Hayır. Bir dakika. Bana makası verir misin?
Özlem çabuk. Çabuk. Slime'ı yerleştirdim.
Ne oldu? Hani tek yapacaksın?
Yardım et çabuk. Çabuk makas.
Ya hepsini sokma sen ya. Elim.
O slime oraya girecek arkadaş. Evet arkadaşlar. Neymiş? Gidip markete domatesçi amcadan file almayacakmışsınız. Çünkü neden almayacakmışsınız?
Arkadaşlar. Ya bir şey diyeceğim bak.
Söyle Özlem.
Ya Şu yüzden almayacaklarmış. Çünkü hayatımda böyle kötü bile görmedim.
Bakın. Evet bakın. Bakın.
Aa, patlamıyor.
Nasıl patlamıyor Özlem?
Bilmem, bende patladı hemen.
2.80 2.80 uzadı zaten bakın.
Arkadaşlar fileyi sıkar sıkmaz fileler patlıyor.
File işe yaramadı.
Bakar mısınız? Denedim ben arka plana. Bakar mısınız?
Gerçekten
Böyle stres topu mu olur ya? Şuna bakın.
hayatımda böyle stresli olduğum video çekmedim arkadaşlar. Ama bakın böyle bir stres oldu. Bakın çok güzel oynayabiliyorum. Çok güzel bir stres topu oldu bence.
Bak şuradan bir denesek olur mu?
Nasıl Özlem?
Şöyle bardakla bas.
He, olur. Özlem ablanızın dediğine bakın arkadaşlar be.
Tut bakayım.
Hala uğraşıyor, yok diyor, ben o stresi atacağım diyor. O stres içimde kaldı diyor.
Ya bu neden olmadı ya?
Ama bence bu da güzel oldu bak.
Ya arkadaşlar çok güzel zaten de ama inanın yani stres topu çok aşırı saçma şu anda o fileler ya. Çok sinir oldum.
Tamam, önemli değil. Ben böyle de fail stres. Aa Özlem seninkinin suratı küçücük. Benimkinin gözüne bak, pörtledi.
Benimki uzaylı gibi olmadı mı?
<laughs> Vallahi seninki bir tuhaf oldu.
Arkadaşlar bakın sıktığınız zaman gerçekten çok yumuşak ve çok eğlenceli bir şey.
Tabi böyle sıkmalık.
Squishy gibi düşünün. Sıkıyorsunuz geri düzeliyor.
Slow rising oluyor bakın. Hop.
Şöyle şöyle file mi olur ya? Bakar mısınız ne oluyor? Fileden normalde bunların fırtması lazım. Filenin gergin durması lazım.
Dur şimdi suratıma fırlatacak.
File gergin olmadığı için böyle oldu. Çok sinirlendim.
Evet, Özlem ablanın sinir oldu, stres oldu ama stresini atamadı.
Arkadaşlar sağlam file bilmiyorum ama bulursam söz size bunu videoda göstereceğim yine başka videoda.
Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sağlam file bulacağım. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen bizim yaptığımız stres topunu denemeyin. <laughs>
Bye bye. Denemeyin arkadaşlar. Fail oluyor, denemeyin.
Bay bay, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.